Merhaba herkese. Bugün Sivas'ın Kurtlapa Köyü'nün çekimine gidiyoruz. Drone'la çekim yapacağız, kamerayla çekim yapacağız. Yanımızda Ümit var. Evet. E, şimdi e, araçtayız. Çekim yapacağımız kişiyi almaya gidiyoruz. E, Kurtlapa Köyü Sivas merkeze bağlı bir köy. E, çok yoğun ve yüksek bir bölge. Karlı bir bölge. E, umarım araçta çıkabileceğiz. E, siz de eğer ki bizim de bir çekimimiz olsun, bizde neden yok diyorsanız, Ee, sizin de yani yaşadığınız bölge olur, yer olur, çekimini yapmamızı istiyorsanız aşağıda yorumlara belirtin. İletişim numaralarından bize ulaşmayı unutmayın. Ee, bugün e, pazar günü günlerden. E, şu an ilerliyoruz merkeze doğru. Merkezden e, bir kişiyi daha alacağız. Oradan çekimlere başlayacağız. Yoğun bir bölge. Daha önce e, çekimleri yapılmış mı bilmiyorum ama biz e, bugünkü e, durağımız Sivas'ın merkeze bağlı Kurtlapa Köyü. Oraya gideceğiz. Merkeze ne kadar uzakta onu da bilmiyorum. Bir elli vardır muhtemelen, evet.
elli vardır.
E, peki bu köyün özelliği hakkında hocamızdan birkaç bir şey öğreneceğiz. Alacağımız kişi hoca, e, öğretmen. Şimdi bize birkaç bilgi verecek köy hakkında. <clears throat> Onları da ekleyeceğiz tabii. E, biz köye hakim değiliz. Konuma hakim değiliz. Şu an amacımız çekime gitmek. Burada e, hocam size müsaade ederseniz e, size birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki efendim.
Hocam aynı zamanda e, gideceğimiz yer hocamızın e, köyü, vatanı, e, memleketi. Bakalım memleket hakkında neler biliyor. Hocam ya da bildiğiniz kadarıyla Kurtlapa ismi nereden geliyor? Mehmet abi sen de cevap verebilirsin.
Yani Kurtlapa ismi çeşitli rivayetler var.
Tamam.
Daha önce mesela üç avcının geldiği, oraların eskiden ormanlık olduğu, oraya giden avcıları uyardıkları vakit oraya gitmeyin, işte sizi kurt kapar, kurt kapan ve Kurtlapa.
Evet.
Tanzimattan beri ismi hiçbir zaman değişmemiş. Bu bir. İkincisi Farsça lapa, konaklanacak yer, geçimi güzel yer anlamı taşıyor. Oradan geldiği söyleniyor.
Evet, şu an e, köye giriş yaptık. Harun hocam.
Hoş geldiniz.
Köyümüzün çekimini yapacağız. Heyecanlı mısınız?
Biraz heyecan var. Aşağı köy özellikle daha çok çekilmesini istiyorum. Artı bir de yukarı köyümüz var. Belli başlı kriterlerimiz de var.
Şu an girişteyiz. Şu yukarı tarafımıza.
Şu an mezarlık.
E...
Geçmişlerimize Fatiha istiyoruz. Artı bu mezarlık işlevini yitirdi. Köyün aşağı kısmına bir büyük mezarlık daha yapıldı.
Evet hocam.
Geçmişlerimize rahmet diliyorum.
Amin inşallah. Tamam, başlayalım.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir hardır, bir gülün çevresi dikendir hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Şimdi Harun hocamla beraber çekimlerimizi bitirdik. Kimdi o? Belediye başkanı, eski belediye başkanımıza da buradan selam olsun.
Ahmet Darı.
Ahmet Darı, belediye eski belediye başkanımız Kurtlapa'nın ee, sağ olsun yemeğini yedik, çayını içtik. Buradan da ona selam olsun. Şimdi Harun hocam, evet sen dinliyoruz. Ne, ne demek istiyorsun buradan?
Buyurun. Güzel bir gündü, güzel bir çekim oldu.
Evet.
İnşallah iyi olur her şey.
Evet. Ee, çekimimizi yaptık, bitirdik. Köyün e, yollar dediğim gibi bunu geçen e, giriş videosunda da bahsettim. Yollar gerçekten çok güzel. E, yapılmış, hizmet getirilmiş yani buraya. Tabii ki kayak merkezinin bir etkisi var mı? Var. E, etrafımız dağlık. Yani e, şu an hava soğuk olduğu için anlattığımız yerleri çekemiyoruz. Dışarısı da bir soğukluk var yani o yüzden.
Evet.
E, ama drone'la gene çektik. Birkaç e, video ekleyeceğiz. E, hava şartları biraz olumsuz olduğu için. Hani yoksa normalde e, durup anlatmayı tercih ederdim. E, ama havanın soğukluğu nedeniyle tam e, bir video olamadı aslında, bizim istediğimiz gibi olmadı. Çünkü hava gerçekten soğuk. Sadece arabanın içinde konuşabiliyoruz. Dışarıda hemen ayaz kesiyor. Sivas'ın soğuğunu bilenler bilir.